Herkese merhaba, ben AlperBekir. Bugün Xiaomi Sound Pocket hoparlörün incelemesiyle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Videoyu izledikten sonra video hoşunuza giderse ve aynı zamanda da kanalıma girdiğinizde hoşunuza giden videolarım olursa aşağıdaki kırmızı abone ol tuşuna basarak beni bu maceramda destekleyebilirsiniz. Aynı zamanda bu videoyu beğenip paylaşarak da benim algoritmada bu videoyla beraber öne çıkmamı da sağlayabilirsiniz. Peki siz bu hoparlörle ilgili ne düşünüyorsunuz? Yorumlar tarafından yorumunuzu belirtmeyi unutmayın. Aynı zamanda kullandığınız bir hoparlör varsa da onun marka modelini belirtip deneyimlerinizi de yazmayı unutmayın. Şimdi daha fazla vaktinizi almadan hadi videoya geçelim. İlk önce kutu içeriğiyle başlayalım. Kutu içerisinde hoparlörümüzün kendisi, bir takım okumadığımız kağıtlar ve saçma sapan kalitesiz bir kablo çıkıyor. Hani hiç çıkmasa daha iyi. Bu arada kabloyu çöpe atmış olabilirim. Atmadıysam da buraya koyarım. Şimdi cihazın boyutları ve ağırlığına geçelim. Boyutları ve ağırlığı ekranda çıkacak. Ben de o sırada size bu cihazın tasarımından bahsedeyim. Cihazımızın rengiyle başlayalım. Bir adet renkte geliyor. Bu renkte siyah. Aynı zamanda cihazın gövdesini saran bir akustik kumaş var. Bu kumaşın üstünde Xiaomi yazısı var ama bir süre sonra bu Xiaomi yazısı sanki kopacakmış gibi hissettiriyor, öyle diyeyim size. Cihazın ön tarafında medya tuşları mevcut. Bu medya tuşları da sesi arttır, sesi azalt ve durdur, başlat. Arka tarafında ise bir kapak var. Bu kapağın altında ise USB-C şarj girişi var ve aynı zamanda bu şarj girişini data transferinde de kullanabiliyorsunuz. Yani kablolu kullanım yapabiliyorsunuz bu hoparlöre. Bu da güzel bir artı olduğunu söyleyebilirim. Sol tarafında güç tuşu, durum ledi ve Bluetooth tuşu var. Cihazı ilk kuracağınız zaman bu arada güç verdikten sonra Bluetooth tuşuna basılı tutmanızı öneririm. Öyle bağlayabiliyorsunuz. Öbür türlü direkt Bluetooth ayarlarınızda Xiaomi Sound Pocket diye çıkmıyor. Yani o Bluetooth tuşu o yüzden var. Haberiniz olsun. Sağ tarafında ise woofer var ama pasif bir woofer. Bir de açıkta yani. Direkt hani sıkıntı çıkartabilir ama bu çıkaracağı sıkıntıya videonun ilerleyen kısımlarında değineceğim zaten. Cihazın alt tarafında 4 adet sabitleyici var. Herhangi bir şekilde bu arada sağında solunda dik durması için bir sabitleyici yok. Sadece hoparlör yukarı bakarken sabitleyiciyle duruyor. Ve cihazın sağ üst tarafındaysa turuncu bir askılık var. Buna da işte bir karabiner takarak çantanıza, kemerinize, pantolonunuzun kemer yerine, o gibi yerlere sabitleyebilirsiniz. Tasarımı bu arada çok özgün ya, tebrik ederim. Kesinlikle JBL Go 3'e <laughs> benzemiyor. JBL tasarımını yaptıysa bu arada çok güzel tasarlamış ama Xiaomi tasarımını yaptıysa güzel çalmış diyebilirim. Şimdi cihazın teknik özellikleriyle devam edelim. Teknik özellikler ekranda çıkacak. Ben de o sırada ses kalitesinden bahsedeyim. Ses kalitesinde de şunu söyleyebilirim. Bu cihaz 1000 TL altı bir hoparlör olarak gerçekten çok güzel ses kalitesine sahip ve ses yüksekliği de JBL'in bende Go 2 modeli vardı ve Go 3 modeli de arkadaşımda vardı mesela. Bu iki modelden de çok yüksek ses veriyor. Go 4'ü henüz deneme şansım olmadı çünkü alan bir tanıdığım yok. Herkes Go 3'ünde kalmayı tercih etti. Bu arada sanki bir Cızırtı varmış gibi hissettiriyor bazı parçalarda. Spesifik olarak bazı parçalarda oluyor burada. Her şarkıda olmuyor. Böyle kulağınızı yakından yaklaştırdığınızda tabii %100 sesle değil, sağır olursunuz. Dikkatli olun. Hani bir küçük bir cızırtı geliyormuş gibi geliyor. Böyle hani tizlerin ortada olduğu şarkılarda. Ama tabii bunun fiyatına göre bir değerlendirecek olursak hani çok yüksek bir cızırtı olmadığı için ve çok dikkat etmediğiniz sürece belli olmayan bir cızırtı olduğu için hani çok da şey etmemek lazım. Göz ardı edilebilir diye düşünüyorum. Yani ben göz ardı edebiliyorum, öyle diyeyim size. Baslar da genel olarak fena değil. Bu arada hani kötü anlamda değil, fazla var biraz bası. Zaten ses kalitesinden bahsettiğim için basın fazla olmasının sıkıntısını anlatacağım şimdi size. Midler de yerinde bu arada. Ne gereğinden fazla ne de gereğinden az. Tam dozajında olmuş. Ama tizler yani biraz az kalıyor. Nasıl desem size? Mesela kadın vokal şarkılardan örnek vereyim. Kadın vokallerin yoğunlukta olduğu ve ön planda olduğu şarkılarda baslar biraz tizleri emiyor ve ses hani nasıl desem size birazcık boğuk çıkıyor gibi. Hani bu hoparlörü ben mesela kadın vokal konusunda Snowman şarkısı, araba şarkısı, Ellerim Boş şarkısı bu gibi şarkılarla test ettim ve ne yazık ki hepsinde de aynı sıkıntıyla karşılaştım. Baslar kadın vokalleri boğuyor ve bundan dolayı da aslında iyi bir performans alamıyorsunuz. Aynı zamanda bu cihaza stereo kullanım desteği var. 2 adet bu hoparlörden almanız lazım. Bu arada fiyat olarak da şöyle söyleyeyim. Go 3'ün 3'te 1'i fiyatı, hatta Go 4'ün 4'te 1'i fiyatına denk geliyor eğer indirimden alırsanız. Yani iki tane alıp birini sağa birini sola koyup direkt monitör başında kullanım için de uygun hale getirebilirsiniz. Gecikmesi de o kadar fazla değil bu arada. Düzgün bir gecikmesi var. Bu arada ses testini de koyayım ama tabii şunu da söylemek lazım. Benim kullandığım mikrofon olsun, sizin dinleyeceğiniz telefon hoparlörü olsun. Yani bunlar bayağı değişiklik gösteriyor. Yine de hani neden koymadığıncılar gelmeden önce bir koyayım. Siz de yine bir karar verirsiniz. Şimdi cihazın piline gelelim. Pil bilgileri ekranda çıkacak. Ben de pil süresini söyleyeyim. Xiaomi burada %40 ses oranında bir test yapmış. Bu da yaklaşık 10 saat götürdüğünü söylüyorlar. Ben tabii internetten birkaç tane daha pil testi buldum. Bunlar daha çok sürekli farklı sitelerde paylaşılan ve doğruluğu daha yüksek olan pil testleri. Ben bu arada pil testi yapmadım buna çünkü hani 10 saat hoparlörü nerede çalıştıracağım yani, biri o yolu gösterirse sevinirim. Ben genelde bu hoparlörü 4-5 saat kullanıp eve gelip şarja takıyorum. O konuda da öyle söyleyeyim. 4-5 saatlik kullanımında da genelde %80 ses seviyesini kullanıyorum. Burada da hoparlörün şarjı %100'den %45'e geriliyor. Zaten bir tane de test sonucu bulmuştum. Hoparlörün ses seviyesi %80'in üstünde olduğunda yaklaşık 5-6 saat gidiyor diyorlardı. Yaklaşık olarak evet o kadar gidiyor ama Daha fazla da performans alabiliyorsunuz. O sizin biraz dinlediğiniz şarkıya da göre değişiyor. Baslı bir şarkı dinliyorsanız daha fazla bas vermek için uğraştığından hoparlör daha fazla batarya emebiliyor. Hani öyle söyleyeyim ama genel olarak da iyi bir batarya performansı verdiğini de söyleyeyim. Ve gelelim en sevdiğim yere, beğenmediğim yerler. O zaman ilk beğenmediğim yerle başlayayım. Hızlı şarjının olmaması. Bir 10-15 wattlık hızlı şarj isterdim. Ya da en kötü işte 30 dakika şarjla 2 saat kullanım gibi bir şarj olayı isterdim. Güzel olabilirdi ama ne yazık ki yok. İkincisi woofer'ın açıkta olması. Woofer'ın açıkta olması bu arada şöyle sıkıntılar yaratıyor. Woofer'ın o etrafındaki o yumuşak doku delinirse direkt ses kaçırmaya başlıyor, bas kaçırmaya başlıyor ve ses performansını çok kötü bir şekilde etkiliyor. Bu da işte aslında kötü yerlerden biri. Hani birazcık dikkatli kullanmanız gerek bu hoparlörü. İçeri doğru kapalı bir alanda olsa woofer çok daha iyi olurdu. JBL'lerde bu arada woofer kapalı da yani daha güvenli olduğunu söyleyebilirim JBL'in o konuda. Şimdi genel düşüncelerim ve deneyimlerim tarafına gelelim. Zaten az önce <laughs> bayağı bir <laughs> deneyim ve düşüncelerimi aktardım. Şöyle söyleyeyim, Xiaomi Sound Pocket gerçekten güzel bir ürün. Fiyat performans kategorisinde olduğunu söyleyebilirim ve 1000 lira altına alabileceğiniz en iyi hoparlör olduğunu söyleyebilirim. Tabi burada Xiaomi'nin mağazasında yine 1200 lira civarına bunun 16 wattlığı var. Yine iyi bir performans veriyordur diye düşünüyorum. Yine bu da stereo kullanım falan da destekliyor. Hani bütçenizi arttırma seçeneğiniz varsa 16 wattlık versiyonu almanızı öneririm. Ama bütçeniz bu hoparlörün fiyatlarındaysa kesinlikle bu hoparlörü tercih etmelisiniz. Yani güzel performans veriyor çünkü. Evet, Xiaomi Sound Pocket ile ilgili genel düşüncelerim ve deneyimlerim de bu şekilde. Aktarabildiğim her şeyi aktardığımı düşünüyorum ve daha fazla da bu videoyu uzatmaya gerek olmadığını düşünüyorum. Tabii hatam varsa, ekstra kaçırdığım bir yer varsa bunları yorumlar tarafında düzeltmeyi de unutmayın. Ve umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki incelemelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.